Master Game'den herkese merhaba arkadaşlar, ben Batuhan. Bugün sizlerle Diamond PvP'de birlikteyiz. Diamond PvP'de işte oynayacağız. Yani sizi de bekleriz. Bazılarınız biliyordur. Bilmiyorsanız zaten ben vereceğim videonun altına IP adresini. Neyse başlayalım. Diamond PvP'yi anlatacağım ben size. Ben bilmiyorum falan diyorlar bazıları da. İşte ben anlatacağım size onu şimdi. Diamond PvP'de PvP'nizi güçlendirirsiniz, geliştirirsiniz. Böyle teke tekler falan var. Elmaslar falan var, kazanıyorsun. Ama bu köylerden de alabiliyorsun böyle. Bunlar ençsiz, bunlar ençli olanlar. İşte teke tekte hemen buradan aşağı inince teke tek başlıyor. Yani teke tek demeyeyim de şey yani PvP başlıyor yani. Ha, bunlar yakmaya çalışıyor birbirlerini de. Salak kendisini yakıyor. Ona mı yetiyor lan gücün? Ona mı yetiyor ha? Bebe. Ya gel gel. Ne oldu? Niye kaçıyorsun? Salak. Harbiden salak. Ha salak ya. İşte böyle salaklar oluyor bazen. Oy. Ya gel gel. Gel, neyin artistini yapıyorsun bana şimdi? Niye? Benim yapacaksın? Ha, yaktın tamam ha. Al. Lan inme, kılıç gelmedi. Lan oğlum. Tövbe tövbe. Neyse. Tövbe, şimdi küfür etmek istemiyorum. Videodayım. Vay selamünaleyküm. Vay oğlum sen beni niye yakıyorsun? Beni niye yakıyorsun? Beni niye yakıyorsun abi sen? Ha, anca ikiniz anca ikiniz bebeler. Arkadaşlar yani bir de şöyle bir durum olduğunda mesela aşağı indiniz. Benim itemlerim falan gider mi diye düşünmeyin hiç. İtemleriniz hiç gitmiyor. Ama elmas setiniz falan varsa gider. Ben denedim öyle bir kere. Öldüm. Gitti. Sonra da ban attılar zaten. Her şeyim gitti. Beni hile zannettiler. Aha mesela bu hile mesela. Adam bir ona vuruyor bir bana vuruyor. Ben hile olmadığım halde banlanıyorum ha. Vallahi beni hile zannediyorlar. Uf uf nasıl koydum. Abi bu adamlar ne öyle ya? Uf. Gel bakayım buraya kız. Uf nasıl içerim. Çok.
Hala geliyor bunlar ne böyle ya? Bir dakika arkadaşlar, şunları bir düzelteceğim. Tamam. Gel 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 sen gel. Neredesin? Oh maşallah nasıl geçirdi. Ne oluyor lan? Hı. Gel gel. Anca yakarsın zaten adamı. Dur ben alırım dur. Heh, gel buraya gel. Senin var ya ben. Ya sen niye yakıyorsun bebe? Kaçmasana, niye kaçıyorsun? Ha? Al. Bebesiniz abi. Ha bak anca kaçarsın zaten. Ya anca arkadan zaten. Neyse arkadaşlar, gerisini de göstereyim size. Aşağıda öyle oluyor. Yukarıda da teke tek var arkadaşlar. Yani şurada gördüğünüz gibi end, nether, grass, mushroom, grass var. Ay, snow var işte. Ok, ok vs ok 1, ok vs ok 2. Burada istek tipleri var. Yani bilirsiniz zaten, buraya tıklıyorsunuz. Dur tıklayamadım. Tamam. Açıyorsunuz, yazıyorsunuz mesela server. Boş ver yazmayayım şimdi. Banlarlar. İyi. Bitir diyeceğiniz arkadaşlar. Burada da ismini koyacağınız. Tamam diyeceksiniz. Atacağınız arkadaşlar. Mesela birileri yok olmadığı için bilmem. Şu anda yok ya hiç kimse, tek tek yapamam. Ve bir de şu var. Şu an parkuru bitirdiğinizde hangi elmaslık parkura girmek istiyorsanız girebilirsiniz ama şu anda bakımda. Bir de şey var. Nerede o? Nerede? Nerede? Nerede ya? Başka zaman gözükür anasını. Heh. Bu da şey, turnuva izleme. Ve girince turnuvaları falan izleyeceğim ama ben girdim birkaç kere. Bir şey de değil. Oha ne oluyor? Abi adam hack ha. Bu kadar hızlı vuramazdı yani. Okları yani. Bu kadar hızlı yapamaz.
Abi iki kişi dalıyorsunuz ha şu anda bana. Şu teke tek vs'ler açılsın mı? Zaman göreceğiz. Bakalım buralarda adam, aha gördüm. O üç kişiler. Bunlar vs atacak, bana clean up çıkacak. Yes. Ya bu arada bir de siz ölünce altın elmanız düşüyor. Yani onlara yararlı oluyor. Mesela size göstereceğim de işte bu nasıl vuruyorsa öyle. Oh, Allah Allah Allah. Ha bak gördüğünüz gibi kaçıyor. Of, gördüğünüz gibi altın elma. Şimdi sıra bunlara geldi. Galiba timler bunlar. Timse beni her türlü alır. Ha değil, tamam. Ama bu hile galiba. Ha adam iyi aldı ha. Geri zekalı. Nasıl öldüreceğim beni? Ha? Mal. Gördüğünüz gibi arkadaşlar altın elmaları düşünce sizin canınızı zaten dolduracak. Eğer bir adam yoksa tamam, çok iyi. İşte bu hile. Ya bilmiyorum, belki de değildir hile. Yes. GG. Arkadaşlar bazı tuzaklar da var. Bunlara takılmazsanız çok iyi. Buraya takarsınız, girerseniz ya sizi öldürürler ya da aşağıya kadar iner düşersiniz. Bazen buradan da atlıyorum da bazen düşüyorum, bazen kurtuluyorum. Bazen oluyor işte o. Ne bana artist mi yapıyorsun ha? Gel gel. İtolit arkamdan geldi. Tövbe tövbe. Bazen yazı yazdırtmıyor arkadaşlar, öyle fazla uğraştırmayın. Belki serverdan da atabilir sizi. Bunlar vs atıyor, bana da clean up çıkacak şimdi. Selamünaleyküm. Oo, kestim lan. Ne amık ne. Ne yani, bana artist mi yapıyorsun, gel. Ha, oo, taktiği iyiymiş adamın ha. Oha, arkadan önden bana giriyorsunuz artık, yeter. Şimdi bir şey diyeceğim. Arkadan önden bana giriyorlar, bu ne ya? Yok ya. Aman aman.
Of ya. Şimdi bekle sen bekle. Of bak gene düştüm suya. Hadi be. Yanacaktım az kalsın. Allah belanı versin. <laughs> Ya al işte ya. Al işte ya. Bekle gireceğim hepinize. Tövbe tövbe. Al işte al. Ne kodumu seni. Ne kodumu seni. O adamsın. Gel bakalım hadi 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 şimdi gel şimdi gel. Ulan teke tek gelin lan, teke tek gelin bebeler. İyi abi büyüksünüz abi. <laughs> Bir de arkadaşlar burada VIP'lik var. Emin olamıyorum ama evet var. VIP'ler neredeydi? Devam ediyoruz, başladık. Hadi. Ova. Dur orada. Allah belanı. Al sana. Oğlum ben seni alacağım ya. Hiç merak etme. Bak al işte ya. Oba. Neredesin koca? Abi vurulmuyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Birinci eli o aldı. Oğlum bu kadar hızlı. Sikerim ama ha, yeter lan. Oğlum öl lan, öl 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 anasını öl. Yuh be. Basılmıyor ya. Gracia, gracia. Gras beyler. Hadi beyler, gras beyler, gras beyler, gras beyler. Hadi abi bu sefer yeneceğim artık, yeter ya. Heh tamam.
Ha salak. Adam galiba kılıçta daha iyi oynuyor. Yok, hack diyebiliriz şuna ya. Bu neyse, ben aldım zaten. Arkadaşlar şu son eli yendikten sonra videoyu bitireceğim ve skinimi de göstereceğim size. Ya sen oha be, oha, oha be. Oha be. Tövbe tövbe. Yeah, GG. Mal. Gerizekalı. Ben saldırıyorum buna kılıçla, bu gelmiş bana ok çekiyor. Buna. Bir de hile diyor. Allah belanı versin. Allah belanı versin. Nokta. 1 2 3 kapak olsun. Arkadaşlar ben şu bilgisayarı kapatacağım ben. Valla. Bu şeyler böyle oluyor bazen. Mal mal klavye bozuldu galiba. Şu videoyu bitirdikten sonra zaten bilgisayarı kapatacağım. Ondan sonra açacağım tekrar. Videoyu tamamlayacağım filan. Neyse şu videoyu bitireceğim. Bir de size çok güzel bir hediyem var. Skinimi göstereceğim. Bu skin size çok benziyor galiba. Neyse öyle şaka falan yapacağım işte. Bakalım skinimde ne varmış. Kilotlu skin. O kafaya da ok yemişim ha. Bak şöyle bir gitsem lan bir kere. Geliyorum beyler, kaçın. Bu kendimi yaktım. Yardım edin. Yardım edin. Ulan yuvarlanmak daha iyidir. Allah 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 Allah. Neyse bitti tamam. Allah oha bir koydu, yarım kalbim kaldı. İtolit. Neyse arkadaşlar. Görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi de unutmayın. Skype'inize yazarsanız sevinirim. Hunger Games falan bir şeyler atarız sizlerle. Gene Hunger Games atarken de video çekeriz tabii ki de. Görüşmek üzere arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Gene söylüyorum. Unutmayın tabii ki de unutmayın. Yani unutmayın. <laughs> Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.